Ateş, ateş, ateş. Bu kadar adamın ocağını yaktın. En sonunda kendini de yaktın. Niye? Niye, niye? He? Hele bir anlat bana. Yol uzun, anlat. Ben dinlerim seni. Anlat. Susman seni kurtarmayacak Ateş. Susman seni kurtarmayacak. Kurtarmayacak derken yanlış anlama. Sen susuyorsun diye ben seni öyle birdenbire öldürmeyeceğim. Niye biliyor musun? Çünkü çok bekleyenin var Ateş.
İlyas, olanların hiçbiri şahsi değildi.
Şahsi değildi demek. Ne demek lan? Sıra bende.
Hem insanları kıyım kıyım doğra, hem de sonra şahsi değildi de. Şahsi değildi de neydi lan? Ticari miydi?
İsterseniz öldürün. Anlatacak bir şeyim yok.
Anlatacağın çok şeyim var.
Ha sizden beş dakika önce ölmüşüm ha beş dakika sonra. Benim için fark etmez.
Bizim için fark eder.
Beyler, ben ne diyorum ya? He? Herkes yavaş yavaş teker teker vursun ki gittiğimiz yere kadar adamın kırılacak kemikleri kalsın. Ateş, hele bana bak bana. Hazır konuşabiliyorken bir anlat bakalım. Bu Ünal'a kullandığınız zehir neymiş, nereden gelmiş? Onu baştan bir anlat bakalım. Zaten sonra anlatacaklarının pek de bir önemi olmayacak.
Onun kurtulması çok zor.
Zor kolay. Sana ne lan? Sen soruya cevap ver. Senin kurtulman kolay mı?
Benim kurtulmam kolay. Boran'ı. Tipiye ablana şöyle vurdum. Fikret'i şöyle bıçakladım dedim mi? Dayanamaz. Sıkar zaten.
Öyle bir şey olmayacak. Ama emin ol sabaha ölmüş olacaksın.
Dayak yiye yiye.
Aa. Aa. Aa, çok sevindim.
Neye sevindin lan? Neye sevindin lan? Alparslan Kay. Delirtme lan insanı. İnsan dayak yiyerek öleceğini sevinir mi?
Sevinir. Bak. İlyas'la Alparslan benim yüzümden barışmış. Ona sevindim Boran.
İyi bak. İşe yaramışsın. Bunun sevinciyle birkaç saat daha yaşa. Nasıl olsa sonunda öleceksin.
İlyas.
Ateş.
Ah.
Seni dinliyorum, söyle.
Ah. Ben bu Alparslan'ın bu derincilerle nasıl bir ilişkisi var bir türlü çözemedim. Kesin benim yerimi de o buldurmuştur. Sen çözebildin mi? Bu yeğenin ne ayak? En azından ölmeden ben de merakımı gidereyim.
Öldürdüğün dayısının senin yaşın kadar hizmeti var bu devlete. Hala fitne peşinde misin şerefsiz?
Fahri, sen de bu Alparslan'ın derincilerinden misin yoksa? Hızır'ı vurduğum yerde dışarıda motosikletli biri vardı. Kimmiş o? Bunun cevabını versin size. Bu Sana koruyan biri var.
Beni koruyanlar her zaman var. Ama seni koruyan şerefsizler gibi benim etrafımda kimse yok.
Ulan siz bir de buna cevap mı veriyorsunuz? He? Adam mı bizi sorguya çekiyor, biz mi onu sorguya çekiyoruz? Anlamadım ha. Ateş. Yüzüme bak yüzüme. Hele o parmağını ver ver. Ne diyorduk Ateş? Ünal diyorduk. Ne diyorduk? Zehir diyorduk.
Gördün mü İlyas? Adamlar sağlam köstebek seçmiş. Sadece ah diyor.
Daha bir sürü parmağı var Boran.
Dur bakalım. Bir tanesini de ben kırayım. Konuş lan!
Söyleyeceklerim artık onu kurtarmaz.
Söyleyeceklerin seni de kurtarmaz Ateş. Burada amacımız daha az acı, daha çok bilgi. En azından gideceğimiz yere kadar.